Nevra Gelin'in programımıza katıldıktan sonra mutfağında yaptığı değişiklikler dikkatimizden kaçmadı. Biz geçen sefer de dolaplarınızı çok beğenmiştik. Ara fayanslarınızı değiştirip düz bir seçim yapmanız çok daha güzel olmuş. Gold seven gelinimiz mutfağındaki aksesuarları zevkine uygun tercih etmiş. Ve bir değişiklik daha. Çiçekli sandalyelerinizin kılıfını değiştirmeniz mutfağınızda yaptığınız en doğru hareket diyebiliriz. Vallahi Nevra geline programımız yaramış der sözü hanımlara bırakırım. Hanımlar, hazır Nevra Hanım yokken mutfağı rahat rahat yorumlarsınız diye düşünüyorum. Söz sizde.
Ben başlayayım mı kızlar?
Tabii.
Pembe ne alaka?
Evet.
Yani o kadar göz yorucu bir mutfağı var aslında ama pembeleri bağdaştıramadım ben. Sizce?
Bence de o saatin orada ne işi var?
Çöp kutusu da pembe, gördünüz mü?
Evet, onu da gördüm.
Başka Yok yani pembe detayı. Eskiden mi kaldı acaba? Ne yaptı? Değiştirmeyi mi unuttu?
Olabilir. Masaya bir şey demeyecek misiniz? Masa salon masası gibi değil mi?
Evet, küçük boy salon masası gibi.
Yemek
Yemek masası, evet.
Ama kendisi zaten avantgard bir kadın. Avantgard'ı da çok seviyor.
Ama
Buraya da onu sergilemeye çalışmış.
Yok ama buranın masası değil.
Avantgard olamaz yani.
Kime göre, neye göre? Bence uygun olmuş.
Yok bence değil.
Ben genel olarak yani dolapları, tezgahını da beyaz isterdim. Dolaplarını çok beğendim. Tezgahı da beyaz olsaydı mükemmel.
Allah seni!
Kız gözüme patlattın ya.
Çılgın!
Sen nasıl sığdın oraya? Ödüm koptu.
Yorum yapabileceğinizi mi düşündün?
Sen ne buraya? Nevra taşım vardı, korkudan düştü.
Gel annem gel. Gel annem gel gel. Cano gel.
Kız ne bayılması, kör edecekti beni, gözüme patlattı. Gerçekten Nevracığım.
Canım ben böyle havalı şeyleri seviyorsun ya sen.
Ama bu bayağı bir havalı olmuş. Sürpriz yumurtadan mı çıktı? Ne yaptın?
Size dedim böyle güzel bir kutlama yapayım dedim. Bunlar bensiz beni nasıl eleştirecekler, nasıl bakayım neler yapacaklar. Dinledim tabii, patlattım bombayı, alın size görün.
Yani bu... Konuşamıyorum.
Bu kadarına pes.
Elim ayağım
Yok şu an.
Ya
Bir kolonya molonya getir, iyi değilim.
Nevracığım.
Üstünü de
Kolonya alabilir miyim bir tane?
Nevracığım bence Nevra, altınları takmayınca sen sen değilsin.
Ama öbürüne giremezdim. Evet, beni tamamlayanlar altınlar zaten.
Bak, gerçekten.
Böyle daha güzelsin, hayır.
Yok yok, ben bunu da seviyorum, onu da seviyorum. Her ikisini de seviyorum.
Hepsinin yeri ayrı.
Nevra Hanım, istediğiniz şeyi getirdim.
Kolonya istemiştim, hemen kızlara vereyim. Ben bir böyle kendilerine gelsinler. Al canım.
Kör edeceğim beni.
Al canım. Yok yok, sağlam yollayacağım. Gül tonuna
Elim ayağım titredi ya gerçekten.
Gerçekten o kadar mı korktun?
Gerçekten çok
ya.
Bir anımız olsun.
Cimri kolonyası gibi dökülmüyor annem. Sık sık
Şey, abla,
Kız yeter, bitireceğim.
Eskiden kolonya verilirmiş ya Nevracığım. Evine gelen Kolonya dökülürmüş ya.
Evet.
Artık ne kadar doğru bilmiyorum ama bir yerde görmüştüm. Misafir gelince veriyoruz ya. Çabuk gidin kalkın anlamına geliyormuş. Öyle mi diyorsun?
Gerçekten ilk defa.
Biz geleli kaç saat oldu ama.
Kız korkunuz gitsin diye siz dediniz ya kolonya verin.
Tamam ben dedim de hani
Bana iyi geldi.
Sen bizi
onu
Tamam işte.
kovuyorsun.
söyledi.
Yani o zaman çeliştin.
Bence Nevra bizi kovuyor.
<laughs> İyi tamam.
Bana çok iyi geldi çünkü içinizde en çok ben korktum. Kalbimi tutmanı istedim. Gel Allah şahit gel tut.
Gerçekten mi? Neyse işte beni hiç unutmazsınız artık.
Yok, unutamayız.
<laughs> Seni unutmak mümkün mü?
Unutur muyum? Köre çekti beni.
Aşkım bak bir şey olmamış sana.
Kız unutur muyum? Köre olacaktım gibi.
Ya. <laughs> Ama bunlar şey ya baksana böyle.
Kız bana oldu. Ayaklarım titriyor.
Birden havası patlayınca.
Ha, hay Allah ya ben böyle dedim şey yapayım.
Nevra, makineye fısıldayan kadın oldun tamam.
Evet. <laughs>
Nevra kız sen ne yaptın öyle? Az daha gözümü çıkaracaktın. Ve bizi şok ettin yani. Tam senden beklenir bir hareketti.
40 yıl düşünsem Nevra'nın bulaşık makinesinden çıkacağı aklıma hiç gelmezdi. Bayağı korktuk. Hani onun içine nasıl girdin sen Nevra?
Daha önceki katıldığımda bazı eleştirileri gerçekten kulak asmışsın. Tezgahta değişiklikler yapmışsın.
Evet kızlar yorumlayabiliriz bu arada, devam edebiliriz.
Buradan danteli kaldırmışsın.
Evet. Ona bir şey söyleyeceğim. Buradan dantel zaten ben normalde kullanmıyordum.
Evet, evet, evet.
Sırf gözüksün, hani bazı şeyler gözüksün.
Evet.
Hani bir de değeri olduğu için onların bende böyle sergilemek istemiştim. Normalde kullanım şeklim bu arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabilirsiniz şu anda.
Çok şık olmuş.
Avizen
Heh.
kaç senelik?
Avizem yani çeyizimde almıştım. 7 senelik falan.
Mutfağa şu an uyduğunu düşünüyor musun?
Ben seviyorum ya avizemi. Ben böyle ışıltılı şeyleri, böyle kristalli şeyleri falan sevdiğim için.
Bence salon avizesi.
Son avizem daha kristalli canım. O yüzden bu benim için normal yani.
Hani ben şeyden söyledim. Gold detay kullanmışsın ya.
Evet.
Onlar daha varaklı gold duruyor.
Boyayabilirsin diyeceksin ama buralar gri zaten benim.
Yok, boyayabilirsin değil. Daha hani şu süslerine uygun olabilecek daha ağır bir avize alabilirsin. Ama kurtları değiştirirsen kombinler.
Ya ilerleyen süreçte belki.
Kulpları ben de diyecektim.
Kuplara uymuş, hiç değiştirme. Şimdi her şey ateş pahası.
Yok.
Bence sen mutfak
Çok da
Yok.
tezgahını değiştir.
güzel bence.
Onda haklısın.
Boya.
Onda haklısın. Boyamayı çok düşündüm.
Beyaz. Ben de istiyorum boyamak.
Boyamayı çok düşündüm arkadaşlar. Çünkü çok eleştiri gelmişti zaten.
Boyama.
Aynen öyle.
Ben buradayım.
Herkes onu söyledi.
Değiştir.
Ben sürekli kullandığım için şu anda değiştirmemin bir anlamı yok. Çünkü hani gerçekten hiçbir şey olmadı tezgahıma.
Nevracığım çatal koysan.
Boş yere hani sırf görüntü için değiştirmem açıkçası ama dediğim gibi yeni bir evde inşallah.
Kız bir dur, bir dur, bir dur.
Heh, söyle.
Çatal koysan, kaşık koysan gülüm o boya çiziliyor. Bu doğal taş ama boya çiziliyor.
Biliyorum işte abla, onu dedim yani.
Bence boyama yazık olur. Ama yan fayans görüntüsü muhteşem olmuş.
Tabii orası biraz daha evet daha uyumu yakaladı. İçinde griler de var kızlar bu arada. Sadece kahverengi değil griler de var. Ama dediğiniz gibi beyaz olsa çok daha güzel olurdu.
Mutfağın çok hareketli. Detaylar eklemişsin ya, o yüzden düz beyaz ya da ne bileyim daha krem tonları olsa daha güzel duracak o yaptığın fayans araları vesaire.
Tabii haklısın.
Nurdan Hanım, boya çizilir mi?
Tezgah çok kullanışlı bir alan olduğu için ister istemez çiziliyor ve atıyor.
Tabii.
Her ne kadar verniklesen bile uzun ömürlü olmayacak ve seni de yoracak.
Tabii tabii tabii. O yüzden.
Sürekli bir yama yapacaksın.
Ay işte.
O yüzden direkt değiştirmeni tavsiye ederim.
Evet.
Ya kesinlikle ama dediğim gibi şu an benim için ekstra bir masraf. O yüzden yani bir şey olmadı.
İşte benim için de ekstra bir masraftı. Bir senelik evdi.
Ne senin için? Tamam işte sana bir şey değiştir demedik ki zaten.
Ya denildi, bende de denildi.
Uymamış dedik. Uymamış dedik yani.
Uymamış ama mecbur yani.
Ama mesela ben ikinciye katıldığımda bak burayı değiştirdim.
Ama kaç senelik evlisin sen canım? 6 senelik, ben daha bir senelik evliyim.
6 sene ne fark eder? Bunu alıp sen de yapıştırabilirsin hayatım.
Yeni neden bir senelik eve neden yeni şeyler masraf yapayım ki?
Çok ucuz bir şey. Yani bir sürü yerlerde, yapı marketlerde var. Ama küçük bir şeyler masraf sayılmıyor bence. Yani o kadar alabiliyorsan bunu da alıp yapabilirsin.
Kız ben daha bir senelik evliyim.
Bir senelik ol. Ne var? Bu işin bir seneliği, 2 seneliği, 10 seneliği yok ki.
Ben bunu şimdi kullanmadan, bunu ben eskitmeden neden değiştireyim ki?
Hayır bu eskitmek değil ama zaten. Bu
Saçma bir şey.
Kötü durmasından söylüyoruz biz.
uyum. Aynen öyle.
İşte 1-2 sene sonra belki ileride devam ederim yani.
Eskitmek değil zaten. Bak ben şu an eskitmekten bahsetmedim. Bunda bile eskitmekten bahsetmedim. Şu an ikinci bir ev yapacağım için bu benim için zuhuli bir masraf. Ama eğer ben burada olacak olsaydım şu tezgahımı zaten kullanmazdım.
Evet işte bak benim dediğime geldi.
Ama sen evini değiştirmeyeceksin işte.
İşte aynı şey.
O ev senin evin. Anladın mı?
O benim evim ve biraz eskittikten sonra değişim yapacağım.
Ki bunu söylemiyoruz. Ufak tefek şeylerden bahsediyoruz sana.
Daha bir senelikim.
Tamam bir seneliği 10 seneliği yok
Kızlar
Nevra, bir şey söyle.
diyorum işte.
bir saniye, evet.
Şurada doğalgaz borusunu kamufle etmek için mi kullandın? O çiçek orada eğrelti durmuş gibi de o çiçek.
Evet onu aynen onu o şekilde kullanmak istedim. Ya ben seviyorum
Ne
Hani sonuçta
yani
alaka
ocağın direkt yanı,
ne
çiçek orada?
çiçek.
alaka bak o pembe var, o pembe var, o pembe var.
O saçma zaten, o da saçma. Buraya
Niye?
Onlara giriş
ne alaka o pembeler?
Niye saçma? Neden
Sence
uyumsuz
saçma?
uyumlu mu?
Bence uyumlu.
değil.
Yani size göre
Bence değil.
Şey kalmış biraz, masaya oturunca saati göremezsin ama tezgahta uğraşırken evet.
değil. Ya bence uyumlu yani. Çok da bir sıkıntısı yok.
Kızlar bence bir fiyat sorsak mı?
Tabii.
Masanı kaça aldın?
Masamı ben yine çeyizimde aldım. Sandalyelerimle birlikte.
Hı hı.
Ya 1500 evet 1500 vesaire bir şey vermiş olmam lazım hepsine.
Bunları da kaplatmışsın.
Yani.
Peki kaça kaplattın? 4 sandalye vardı bildiğim kadarıyla.
Bilmiyorum eşim yaptı. Yani sormadım açıkçası.
Ben bilmem. Beyim bilir diyor.
Aynen öyle.
Ben
Uyuması için öyle gri yaptım. Haklıydınız yani o konuda
Güzel, güzel olmuş. Güzel
halını hiç
önceki
olmuş.
beğenmedim.
eleştirilerde. Neden?
Hiç beğenmedim. Yani fayanslar zaten hani mermer desenli.
Tamam.
Biraz yani karışık duruyor.
Salon halısı gibi duruyor biraz.
Tezgah da karışık.
Yok yani bu benim salon halım böyle değil.
Bu da karışık.
Daha klasik o yüzden.
Soğuk olduğu için mi bu kadar büyük tercih ettin? Hani mutfak ya.
Mutfağım büyük abla.
Hani yok.
Yani küçük bir halı bana olmazdı ki zaten arkadaşın halısına bile söyledim.
Halı seviyorum dedin ama ben de işte mesela halı sevmiyorum.
Daha küçük. Aynen öyle.
Komple kapatmışsın gibi.
Ha ya yok bak oraları açık, buraları açık.
Alanı daraltıyor gibi görünüyor bence.
Bana öbür türlü ama ben sürekli işte mutfakta bir şeyler yaptığım için soğuk almaktan sen nasıl soğuğu seviyorsan ben de soğuğu sevmiyorum.
Kızlar haydi yatak odasına
O yüzden
Ben de şu
gidelim.
kapatmayı tercih ediyorum.
kısmı hani ayakların var ya.
Zeynep abla sana kalırsa zaten bitmez.
Hı.
Bence gidelim.
Bir dakika tatlım, ayakların var ya hani oraya oradan sonrası halı olmasaydı
Hı.
Hadi.
bence. Hani hayır hayır.
Nasıl yani bu kadarcık mı halı olacaktı?
Tam tersi. Orası olmasaydı oradan burası olsaydı.
Ama işte zaten ben burada iş
Hadi kızlar biz
Hadi kızlar.
yapıyorum abla.
bence
Niye halı
Hadi gidelim.
gidelim.
olmasın?
Hadi gidelim.
Yani.
Hadi her zamanki gibi.